Vay be kızlar, ne kadar çok tatlı var. Melisa'nın tatlıları hep çikolatalı. Bu harika bir şey. Bize ne yediğini göster. Hmm, kesinlikle çok lezzetli olmalı. Tüm bunları halledebilecek misin? Sanırım evet. Tabii ki çikolata gibisi yoktur. Hı? Ay, hayır. Sakız daha lezzetli. Vay canına, hiç kimse bu kadar çok sakız görmemişti sanırım. Aa, sakızın kötü yanlarından biri de bu işte. Sonra yapış yapış oluyor her yer. Çikolatanın kötü yanları ne acaba? Hiç kötü yanı falan yoktur. Çikolata çok lezzetli. Bu çikolataları durmadan yiyebilirim. Ah, nefis. Durması mümkün değil. Bir tane daha, bir tane daha yiyebilirim. Hmm, biraz daha. Tamamdır. Ne oldu Judy? Bana bunları atmamalıydın. Ay neyse, bazen oluyor işte. Çikolatayı denemenin zamanı geldi. Aklıma bir fikir geldi. Çikolatalı sandviç yapalım. Vay canına. Buraya çok sevdiğim çikolataların hepsini ekledim. Hmm, süper. Ne kadar harika M and M's'ler de var. Nefis.
Mhm.
Vay be. Ne kadar havalı sakız var burada. Denemek istiyorum. İçinde çok fazla bir şeyler var. Hmm, baksanıza şunlara. Şimdi Hollywood yıldızların gülümsemesine benziyor. Beyaz dişlerim pırıl pırıl. Aynen öyle. Ay, neyse iğrençti. Başka ne deneyeceksin? Melisa anlat ve göster. Bir şey buldum. Tüm çikolataları ve bu gofretleri bir araya koyuyoruz. Üzerine mini Oreo ekledim. Ve şimdi onları bir çekiçle paramparça edeceğim. Hayır, hayır dur. Dam çöküyor. Melisa sen ne yaptın? Tüm çikolataları yok ettin. Ah, Judy'nin de sakız dağı yok oldu. Bu onun için kötü oldu. Toparlayamaz. Tamamdır. Şimdi ambalajları kaldırıyoruz. Bunlar fazla. Çikolata kırıntıları. Tadına bakalım.
Wow.
Hmm, bu çok lezzetli. Çok güzel. Tam ihtiyacım olan şey. Hepsini yiyebilirim. Hmm, nefis.
Ay Melisa, iğrenç görünüyor. Daha yavaş yiyemez misin? Hayır. Bu çikolata başka türlü olamaz. Ama fazla yedim. Tamamdır Melisa. <laughs> Neyse pekala. Sakızlarıma geri dönelim. Hubba Bubba'yı buradan çıkaracağım ve tüm yuvarlak sakızları bir araya getirdim. Harika. Şimdi ise onları açalım. Kocaman bir sakız tabakası oldu. Şimdi ise sakızdan jöleyi çıkarıyoruz. Baksanıza ne kadar iştah açıcı. İyice yayıyoruz. Ve üzerine kuru sakızlardan da ekleyeceğim ve toz sakızı da serpeceğim. Sonra böyle saracağım. Ve havalı kocaman sarma oldu. Bunu denemek kaldı sadece. Çok lezzetli. Nefis. İnanılmaz havalı, rengarenk. Hmm, ve acaba bundan nasıl bir baloncuk çıkacak? Şimdi, şimdi. Ah, yine patladı. Ama çok büyüktü. Özür dilerim Melisa. Vay canına, bu kez Melisa'nın elinde bir Maltesers makinesi var. Ve Judy'de ise kocaman sakız buzdolabı. İçinde ne var acaba?
Hmm.
Tamamdır, şimdi bakacağız. Ama bir bozuk paraya ihtiyacım var. Bende bir tane vardı. Onu makineye atıyoruz, çeviriyoruz ve bir tane Malteser çıkıyor. Süper. <laughs> Çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum bu arada. Ama artık bozuk param yok. Benim paraya ihtiyacım var. Bir buzdolabına bakalım.
Hmm.
Vay canına. Burada bir sürü sakız var. Bu çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Ah havalı. Melisa kıskanma. Hadi deneyelim. Hmm, çok güzel. Hey, anlamıyorum. Sakızlar nerede? Melisa, çikolata daha çok hoşuna gidiyor diyordun ama. Aa, yakalandık. Ama sakızlar da fena değilmiş. Judy kızma. Ee, gitmem gerekiyor. Baloncuk yapalım. Vay canına. Tüm Maltesers makinesi bana kaldı. Üzerindeki kapağı çıkaralım. Hmm, çikolatalar benim artık. Çok güzel. Vay canına. Judy'nin kocaman bir Hubba Bubba'sı var. Melisa'da ise çikolatalı Hubba Bubba. Ama hangisi daha iyi? Melisa'dan başlayalım. Çikolatasını deneyecek. Acaba nasıl olacak?
Şimdi tadına bakacağım. Hmm, nefis. Çok hoşuma gitti. Tüm sakızları çıkarmaya karar verdim. Şimdi tüm sakızların uçlarını birleştirip aynı anda hepsini yiyeceğiz. İşte böyle. Hmm, hadi deneyelim. Harika olmuş. Bu çok havalı bir şey. Keşke hemen deneyebilsem. Ah Melisa, bitirdin mi? Çok iyi. Pekala. Sakızımı yiyeceğim. Kocaman. Baksanıza ne kadar iştah açıcı. Tamam, deneyelim. Hmm, nefis. Sakızımı Melisa'dan daha hızlı yemeliyim. Vay canına, yarışma çok heyecanlı. Hadi bakalım kim daha hızlı bitirecek? Ah, Judy önde. Melisa da takip ediyor onu. Biraz daha zamana ihtiyacı var sanırım. Hadi baloncuk yapın. Hmm. Judy de ne kadar büyük bir baloncuk oldu. Melisa yetiş ona. Kızlar balon patlamaca oynuyorlar. Balonu ilk patlatan oyunu kaybeder. Ops, aynı anda patladılar. Ve bu demek dostluk kazandı. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.